Harbiden ya.
As.
Şu an kasanlara var ya, Allah yardım etsin ya. Allah yardımcıları olsun.
Aynen aynen.
Yani P U B G'nin ayıbı abi. Sıralamadaki çoğu kişi milyonluk hesaplar. Ama hiçbiri ban yemiyor yani. Çoğunun da videosu var yani. Her yerde paylaşılmış.
İşte o yüzden ban yemiyor. Parayı yatırıyor yatırıyor.
Allah sizin belanızı versin yani.
Parayı yatırdıkları için.
E, gelin ya bir üç beş kişi lütfen lütfen. Burada loot yapıp hemen çıkalım abi tekrar.
Yok mu kimse ya? Yakın geçiyor diye atlıyorum da.
Evet. Bugün benim yüzüm gülmüyor.
Gülecek gülecek eğleneceğiz inşallah. Çok eğleneceğiz.
<clears throat>
Oğlum niye F tuşu çalışmıyor, basıyorum o kadar. <clears throat>
Hayda.
Baba.
Oba.
Bende silah yok. Sadece tabanca var.
Bir şey diyeceğim. Ne ara nasıl iniyorlar? Ben niye göremiyorum bu inenleri? Ben onu anlamıyorum. Ses vermese
Ben de göremiyorum kanka, emin ol. Ben atlarken var ya sen. Bakıyorum ben, emin ol. Ama yok yani.
üst, üst tarafı inmiş adamlar.
Kanka silah bulayım da sonra geleyim.
Pompalı buldum lan.
Vallahi bende de pompalı var. Bir de D B S var.
Senin
Yüzümde pek gülmedi D B S ile ama.
Kanka, bekle bekle kanka, beraber çıkalım oraya.
pek iyi anılarımız yok diyorsun ha.
Abi headshot body shot atmıştım bir kere adama. Dip dibeyken ölmedi herif.
Kanka sana şey lazım ya, arbalet.
Dikkat bu arada adam. Oo.
Evde mi kanka? Çatıda mı?
Burada burada çatıda da var, burada da var.
Yolun karşısı mı?
Bu düştü de benim canım bir şu an.
Murat Kapçuk Kapçuk sıçrasa vurur.
Oha. Oha.
Abi üç kişi üç kişi bana geliyor.
Oha diyorum abi ya.
Ben bir geri kaçıyorum, ölmeyeceğim.
Ve bende hala,
Ölmek istemiyorum. Yerini bayılttım ama.
samimi söylüyorum, hala silah yok ya.
O küçük tek evde bir kişi var. Önünüzdeki evde. Nuh. Terası olan ev var ya. Onda bir kişi var.
Kanka vallahi bu oyun oynanmaz ya.
Üç kişi solda, bir kişi sağda.
Ya
Bak bu ev bir kişi.
Enemies ahead!
lan adama bomba attım ya. Adam nasıl düşmez ya?
Vallahi onu bilmem de.
Ben niye kayıt almıyorum ki bunlara ya?
U, U, U M T, U M T buldum.
Bunları, bunları var ya kayıt alıp
Murat nerede şimdi onlar?
Abi biri benim evimde. Biri benim evim, evde.
Sana doğru. Baba geliyorlar.
Bayağı yedi o.
Beni düşürecekler. Düşür, düşürmediler.
Tam düşüremedi. Ben iyi vurdum ona da.
Ramazan abi. Benim silah mı o dediğin?
Efendim? Yok yok. Gidiyor. Bir cam basıp Murat'a gideceğim.
Bana acil bir yardıma gelsenize.
Murat sağ. Abi U M T dedin şaşırdım.
Bir dakika kanka. Çok fena kapışıyorlar. Benim eve girdi adam, haberiniz olsun.
Nerede Murat?
Önümde. Şurada hemen.
Enemies ahead!
Daha var orada adam.
Bir tane düştü. İki, iki düştü. Bir tane daha var. Bomba atıyorum üst kata.
Kafa karıştırayım mı?
Bomba atıyorum. Üst kata kit var.
Araba da geldi. Ha o sen misin?
Ben ben. Kanka bir şey diyeyim mi? Okul yanıyor yanıyor.
Kanka dur, okul boş ver, adamlar dibimizde şimdi.
Yemedi.
Bir baygın.
Bravo. Bitti mi?
Ha yok yok. Daha bunlar iki üç kişi.
İki baygın var.
Evde çıkıyor.
Nuh düşme.
Şurada basın basın, bir kişi kaldı.
Enemies ahead!
Bekle Nuh.
Geldim geldim.
Teras.
Ne
Sonunda be, sonunda be. Üf.
Oh geldi.
Başlayacağım şimdi <laughs> D B S'sine, bir tane adam gibi silah yok ya. <laughs> D B S ile takım vurmaya çalışıyoruz iki saattir. Şu Scar'ı bana mı verse başta bu kadar uzamayabilirdi belki ama.
Mevzu ki ha?
Ya verirse ayıp olur biliyorsun.
Abi adamlar bulmuş. Yemin ediyorum bulmuş ya.
Kanka adam burada bak Murat. Adam burada ikisi.
Hı hı. Dur.
Ramazan abi ikisi burada tamam mı adamların? Bak tam burada.
<laughs>
Araç geçip koydum yapıştırdım buraya da vuramadım. Araçla yapıştıracaktım onu buraya.
Bazen vurmuyor arabada öyle içinden.
Ama leşim gibi.
Nedense.
Kit var. Kit atabilirim Nuh.
Ya Rozhok Tepe adam var, haberiniz olsun.
Yok yok bastım abi. Sol sol.
İki tane bastım.
Orada
Oh üç kişi Rozhok Tepe, üç kişi.
Kalabalık. Aha. Bir arkadaş.
Rozhok üç, haberiniz olsun. Şuraya yaklaşmam lazım benim, onlar oraya inene kadar.
kanka ben de bastım oraya.
Araç. Kanka soluma araç geldi.
Ha yapma be.
Arkaya araç geldi.
Bir baygın.
Abi siz aracı oynayın. Aa.
Araç tek mi geldi buraya acaba?
Sen onu mu vurdun?
Evet baydım onu.
Tamam, on numarası.
Aynen aynen. Burada.
Enemies ahead!
Tepede kanka tepede. Murat tepede.
Evet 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 aldım sesini. Yan binama girdi de.
Tepe bir baygın.
Kanka bura.
Enemies ahead!
Son bura.
Evet evet duyuyorum duyuyorum duyuyorum.
Son. Ramazan abi sen gel. Araç geldi arkana abi, haberin olsun.
O aracı indirdim, tekti.
Ha tamam.
Bayıldı daha doğrusu. Bunlardan biri olabilir.
İki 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 kişi iki kişi.
Enemies ahead!
Çatıya çıktı ikisi de, dikkat edin.
Kanka salsana. Salsana bana.
Bir araç daha geliyor.
Abi dikkat et.
Bir araç daha geldi benden tarafa. Size geliyor mecbur.
Biri baygın. Basalım Nuh. Nuh basalım, bir kişi kaldı.
Kanka en tepeye şey attım. Bomba attım. Yavaş.
Aa bu ne lan, ikisi de bayılmış bunların. Abi sen neredesin?
Yanınızdayım. Tamam.
Mermi ver, mermi mermi mermi.
Bende bir adam var. Yakın mısınız? Mermi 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 mermi. M dört var aşağıda, bilginiz olsun.
Geldik biz. Heh, şöyle biraz kalabalık olsun şuralar ya. Zevke geleyim biraz.
Ben de bir tanesini bayılttım. Kaçtım oradan. Bir, ara, bir araba daha geldi. Bilginiz.
Evet evet gördüm. Ona da şimdi bir zokorlatma zamanı.
Al Ramazan abi sekiz x attım sana.
Tamam.
Aa, şey evdeler. Adamı vurduğumuz evin terasında. Ulan gene mi oraya basacağız şimdi?
Bana kili gelmedi.
Orada da ayakta. Baygın biri. iki kişiler en az. Birini bayılttım. Basıyorum.
Info.
Abi beş elli altı var mı?
Abi bizim sarı evde. Az önce adamları vurduğumuz sarı ev var ya.
Hı?
Tamam.
Gel ben atarım biraz sana kırk beş tane kadar.
Çıktı birisi.
üç kişiler.
At at kanka o köşeye at. O köşeye at kanka.
Kanka attım buraya yola doğru.
Tamam sen git.
Birisi dışarıda. Şurada.
Evet evet gördüm abi. Ona doğru basıyorum ben.
Aşağıda. Kaya, şey duvar arkası.
Bu baygın.
Baygın. Yukarıdan geliyor birisi de.
Bir tane bot geliyor da.
Arkada.
Enemies ahead!
Oy ben ne yaptım öyle ya.
Of sen nereden çıktın? Lan hiç ses vermedi. Çok güzel be.
Oo Murat.
Oh tamam güzel. Aa hiç ses vermedi adam ya. Ama güzel döndüm Kamil'e. Güzel döndüm de düşüremedim.
üç level yeleği var. Drop mu çözmüşler, ne yapmışlar? Adamlar üç iki level yelekle gezen yok, biz bir level yelekle geziyoruz. <laughs>
Vallahi bir level, yarısı da kırık.
Yemin ederim benim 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 kask, yelek, alayı bir.
Samimi söylüyorum, birisi de kırık.
Ben bir A K'ye geçeyim. Buraya bayağı bir yedi
Murat
Benim takım yaşıyor
altmış iki attım.
var mı atayım?
ya.
Şey beş elli altı attım.
Kit atıyorum sana.
Abi var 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 abi. Şunu alayım. Tamam güzel. <clears throat> İyi vurduk. Tebrik ediyorum.
Çıkamadık lan buradan hala.
Elinize sağlık.
<laughs> Hala çıkamadık buradan.
Vallahi iyi vurduk. Güzel ama iyi de oldu burası bayağı. Bu kadar beklemiyordum ben.
Sağlam vurduk ya.
Aa, Skull'un şeyi arkasına doğru fişek atmışlar. Düşmüş. Gelin basalım.
Evet. Hadi gidelim.
Aynen gördüm kanka.
Ya senin yapacağın işe tüküreyim ya. Geri zekalı. Özür dilerim. Ben azaldım.
Let's go.
Çeke çeke.
Naga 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 lan lan. Kardeşler dört x A K'nin kudretini tanıtacağım şimdi size. Rahat olun.
dört x A K ile mi?
Ha, gidiyorlar sağa doğru.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Murat
Gördüm.
Enemies ahead!
Bunu. Araçla mı gidiyor arkadaşlar?
Evet, aldılar drop'u. Doyurdular karınlarını ama çatışıyorlar önde,
Tarayalım.
Kanka aşağı aşağı doğru gidiyor
baksana.
Dur, dur.
galiba.
Aa bak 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 önümüzde önümüzde.
Allah'ına kurban.
Agalar siz nasıl bir spreycisiniz ya?
Elinize sağlık. Bilal abi.
<laughs> Dörtlü adamlar ne olduğunu anlamadan öldü. <laughs> Bir adamın abi adamın biri var ya.
Bunu öküz vuruşu derler buna. K R T var mı K R T?
Kanka
Gel abi, A V M var bunda.
Enemies ahead!
Bilal adı güzel, gördün mü kanka?
on üç yüz. <laughs> Kim o ya Bilal adı güzel? <laughs>
Nerede? Aşağıda mı A K M? Şey.
Gel gel burada abi.
Hangi loot'taydı pardon?
Murat'ın yanında, Murat'ın yanında.
Burada burada.
Enemies ahead!
Yalnız adamların bir tanesinin daha vurduğumuzdan haberi yok.
Allah'ına kurban.
Arabadan inerken öldü herif.
Ha, hala bakıyor.
Bir şey diyeyim mi? Bak bak. Şoförü düşürdük ya, yan koltukta oturan var ya, araba otomatik gidiyor, o da onunla beraber gidiyor. Gördün mü?
<laughs> Gördüm aynen işte onu, onu dedim ya.
Uzatılmış hızlı çekim var arkadaşlar burada. Bilginiz olsun.
Vallahi almayacak varsa alırım ben onu. Ee, gelen
Yalnız bir dikey tutamağa ihtiyacım var. Birinde bulursanız.
gelen var sanırım.
Ya şu bombaları al ya, Allah senin belanı versin, bombaları al ya. Al şunları.
Abi gelen var gibi geliyor bana ama içimden bir ses gelen olduğunu söylüyor.
Şu bombaları al gerekirse.
Gelsin gelmeye de.
Geçelim.
Hadi gidelim.
Oğlum burada Groza varmış. Nasıl ilgi dikkat çekiyor var ya şu anda.
Groza mı? Kimde var Groza?
Ee, aşağıda burada bak.
Alayım alayım Groza'yı, dur. Kanka.
Al al. Groza'yı al. Ben dikey tutamak niye bulamadım onu anlamadım.
Çünkü e, şeyde eklentim yok biliyor musun? Boşu boşuna hiç kendini yorma.
Gel abi boş ver dikeyi ya.
Ben tamam abi. Geldim geldim.
Dikey mi kurtaracak bizi? Devam ki. Poçinki tayyare yapıyorum. Arabistan'a giriyorum, Arabistan'a.
<laughs> Araplar şimdi uçarak bizi selamlar.
Hadi bakalım.
<laughs> Yalnız az önceki gibi ağzımıza burnumuza vurmasınlar hileyle de. Dileğim o.
Aynen hile açmasınlar yeter.
Aynen.
Ya bu P U B G'yi kuranların ayıbı bu ya. Yapacak bir şey yok. Sağda bir kapı açıldı ama bak o ya.
Yani kanka bak, adamın popülerliği var ya, popülerliğini hesaplıyorlar. O dediğim adam var ya sana az önce.
Hı hı.
Yani milyonluk popülerliği var adamın, milyon dolarlık yani popülerliği var. Adamın var ya YouTube'da en az on tane videosu var, hile videosu var yani öyle bir hile ki akıllara zarar ama böyle. S K S ile böyle tık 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 yapıyor biliyor musun?
Ya benim bir tane oyuna geldi adam. otuz K D A'sı var. Fatih.
Arat onu.
İnmeyin abi.
Allah.
Tepeye çıkıyorum, tepeye çıkıyorum. Şimdi sıçacağım ağzınıza sizin, bekleyin.
Bravo. Gösterme.
Ah be. Abi hızlı bir şekilde kurtarmaya çalışalım.
Öldüm.
Ah Nuh öldü mü?
Nerede? Göremedim.
Abi ağaçta.
Öldü.
Öldüm ya. Aşağıdalar abi, aşağıdalar.
Hangi?
Şu ağaç.
Orada gördüm ırgantıyı.
Kanka üç kişiler.
Soluna sıksana. Sola sık.
Murat üç kişiler.
Bastıracağım abi bir dakika. Diğerini göremedim.
Sol, soluna sık.
Aa, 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 aa. Abi bu tarafa da bak. Burada da biri var. Gördüm. Diğeri de burada.
Ben ona çalışayım istersen.
Evet iyi olur abi. dört x spreyi gördün mü Nuh? A K L yanlış anlaşılmasın.
Aynen. Oo Ramazan abi.
Badisi var ama bir daha çıkmadı.
Sıkıntılı.
Bu onları darlıyor.
Ayrı takımı bunlar.
Oha! Bir headshot o mermilerin ha, biliyorsun değil mi?
Aynen. Aynen.
Red zone'a düştüm galiba. Ha yok, bana vurmadı. Ölür herhalde artık. Abi sen oraya bak, ben buraya bakıyorum.
Bu arkadaş yok. Bu arkadaş hala orada mı ondan emin değilim.
Orada orada kaçacak bir yeri yok onun.
Ben ona çok açayım ama.
Abi düşme ama ya, haberin olsun, biraz uzaklaştım senden.
Oo geliyor, tamam. Tamam. Çok açıktaymış o. Geliyor aşağı doğru soldan, haberin olsun. Seni darlamasın sonra.
Ha. Ben de bunları oynuyordum tam ya. Gahpelere.
Tamam, sorun yok. Ağaçların arkasından çık be.
Ya bu aşağıdaki üçlüden bir baygın yaptım ama aldı onu belli ki. Ama nereye gittiler? Şu arkadaki ağaçta şurada olması lazım onlar ya.
Şuralarda bir yerde diğeri.
O seninki orada abi.
Evet aynen. Yani oralarda bir yerde net göremedim. Hala seninkiler aşağıda mı? Şeyin
Abi göremiyorum ya. Birini bayılttım da. Kayboldu sonra herifler. Ya gideceğim şimdi, maçı vermek istemiyorum ya.
Bence de.
O yüzden hani şey yapmak istemiyorum ama.
Buz basıyorum.
Çünkü basmak her zaman sıkıntılı biraz.
Body vurdum ama
Şöyle bir bomba denemesi yapayım oraya.
abi sanki orada yoklar gibi. Hiç hareket yok ya.
İşte bizi bekliyorlar gibi.
Ses var bende. Ha, tamam yok pardon senmişsin.
Ben varım.
Yine var.
Yok abi. Senin sesin, ayak sesin o.
Yok. Tamam.
Aşağıdaki ne alemde?
Yani
O adamlar yok oldu ya. <laughs>
aynen sol sol soldakiler. Soldaki tek de gitti şu yola doğru.
E bunlar da şu arkaya gitti. Ama nereye gidebilir ki oradan? Gitmeye yeri yok. Ağacın orada bekliyor mecbur. Gelsen abi bana. Arabaya gel bir. Bunları beklemeyelim sabaha.
Karşıdan araba geliyor. Bak karşıdan araba geliyor.
Tamam geldi. Headshot'ı var. Abi arabaya gelsene.
Vay baba ananane.
Çok acil.
Neredesin?
Gel gel gel.
Arabaya gidiyorum. Ha?
Bizim arabada tutuyor ama.
Vay güzel.
Bu tekti yalnız arabadaki, yanlış görmediysem.
Tek tek. Headshot'tı bir de. İlk evde can basacak o şimdi. Burada. Gene headshot'ı var. Kaskı yok. Canı çok. Canı bir. Abi şurada şurada ağaçta.
Can, canı çok.
Gör, sen
Abi arabayı patlatsana bizim. Bizim arabayı sık. Bizim arabayı sık.
Bomba atacak ama.
Ya. Kaskı kırıldı adamın da. Nasıl düşmedi? Bomba atıyor. Attı.
attı.
Abi keşke bırakmasaydın. Basıyor abi, basıyor basıyor, bırak.
Burak.
Çok güzelsin be.
Tamam gel.
on numarasın. Abi kaskını paramparça ettim, hala düşmüyor herif. Daha ne yapayım ben buna?
Bunlar bizimkiler değil. Bizim darladıklarımız değil.
Yok yok, bu tek. Yok, bunlar üç kişiydi. Bunun kask yelek ne durumda?
Benim tamamen pert.
altı x şuna takayım da ben. Vallahi benim de full pert. Ağzımızı zıçarlar vallahi abi, ona göre. Çok yaklaşmayalım. Ama bu üçlüyü ben hala merak ediyorum ne yaptı ya.
Aynen, şimdi ben tamamım.
Şimdi arkadan yiyeceğiz çünkü kesin öyle yaparız yani.
Ya aynen her türlü. Bu araç ne durumda? Bu araçla götürelim istersen ya da yeni bir araca gidelim bu araçla.
Gel abi. Şu diğer arabaya kadar gider. O evde de araba var.
Ya karşımızda
Arkadaşlar sakin olalım. Bir dakika. Bir dakika.
yolda lan. Yolda.
Evet abi gördüm. Evde de var ha, ortasında evin. Beni takip et. Ay bu ne? Bunlar nasıl vuruyor böyle?